Alo, hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
İzmir'den izleyicimiz. Merhabalar efendim, buyurun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Bu,
Dinliyoruz sizi, sorunuzu alalım.
Ee,
buyurun.
e, hocam ben şimdi yirmi üç yaşında bir gencim.
Evet.
Ee, okumayı ve öğrenmeyi çok seviyorum.
Tebrik ederiz.
Ee, yani öğrenmeye sürekli açık olduğum için ben hani İncil'i de öğrenmek istiyorum. Elhamdülillah Müslüman biriyim. Yani Müslüman biri olarak İncil'i okumam doğru olur mu?
E, İncil okuyorsunuz.
Okudunuz mu, okuyor musunuz?
Okumak yok, okumadım. Okumak istiyorum yani öğrenmek için, hani ne yazdığını bilmek için. O Müslüman olarak okumam doğru olur mu diye soruyorum.
Kur'an-ı Kerim okudunuz mu hiç?
Kur'an-ı Kerim okumaya çalışıyorum elimden gelince hocam.
He. Bence şöyle yapalım. Kur'an-ı Kerim'i bitirin. Kur'an-ı Kerim'in mealini de okuyun. Ondan sonra İncil okuyabilirsiniz.
Evet.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Abdullah bin Amr bin el-As Kur'an'ı çok iyi biliyordu. Kur'an'ın yanında İncil'i ve Tevrat'ı da okuyordu. Peygamberimiz ona müsaade etmişti. Yani bilgi almak için mesela hocaların e, İncil'i, Tevrat'ı, Buda'nın kitaplarını, Hinduizmi, Konfüçyüs'ü onları okumamız gerekiyor bizim. Çünkü onlar da ne diyorlar bilmemiz lazım. E, bu anlamda, bilgi anlamında e, bazen insana kendi alanıyla ilgili ise vacip bile olur. E, bu anlamda siz önce dininizi iyi öğrenmek durumundasınız. Dininizi iyi öğrendikten sonra diğerlerini de okuyabilirsiniz. Ama Kur'an'ı bilmiyorsunuz, İncil okuyorsunuz. Önce Allah'ın kitabı, hak kitabı okuyacaksınız. Çünkü İncil tahrif edilmiş. Kur'an'ı okuduğunuz zaman oradaki tahrif edilenleri <clears throat> akla, dine, e, vahye, Allah'ın son dinine uymayanları daha rahat göreceksiniz. O zaman okuyabilirsin kıymetli kardeşim.
Evet, var mıydı başka sorunuz?
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol, Allah'a emanet ol.
Sağ olun, hayırlı günler efendim.
Sağ ol.
Alo.
Buse Hanım merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam, iyi yayınlar. Bir sorum olacaktı size.
Sa- sağ olun, dinliyoruz.
Bazı insanlar Kurban Bayramı'nda kestikleri kurbanı dağıtmıyorlar, kendilerine saklıyorlar.
Ha, evet.
Bu kişilerin kurbanları, ibadetleri kabul oluyor mu?
Evet hocam, kurban kesiliyor ama dağıtılmıyor. Yani üçte birini dağıtmıyorlar. Hepsini dolaba koyuyorlar. Bütün sene onu yiyorlar hocam. Böyle dağıtmak gerekiyor mu?
Evet.
Onu soruyorsunuz değil mi?
Doğrudur.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kurbanı üçe ayırmak, üçte birini kendisine, üçte birini fakir fukaraya, üçte birini konu komşuya, akrabaya dağıtmak sünnettir.
Evet.
Ama bir fakir Normalde kurban kesmesi de gerekmiyor. Tutmuş bir kurban kesmiş. Bunun dağıtması gerekir mi? Hayır. Bu hepsini evde tutabilir.
Tutabilir.
Tabii, tabii.
Bunda bir sorun yok. Evet. Aldık mı sorumuzun cevabını efendim?
Anladım. Çok teşekkür
Ama
Biz teşekkür ederiz.
ederim.
Hayırlı günler efendim.
zengin, zengin, zengin dağıtmıyorsa şöyle yapabilir. Şöyle bir durum oluyor. Ben de öyle yapıyorum genelde. Ee, kestiğim kurbanın birini hiç dağıtmıyorum. Onu kendime ayırıyorum. Çünkü kurban etinin lezzeti başka oluyor. Kendin kestiğin için yıl, yıl boyu ondan yiyoruz.
Bir de bereketli oluyor hocam. Evet.
Ha, bir tane daha kesiyorum. Onu da tamamen dağıtıyorum.
Tamamen dağıtıyorsunuz.
Buna imkanım var benim elhamdülillah şimdi. Bu da güzel bir yol mesela.
Evet.
Birini tamamen dağıtın. Bir dağıtmıyorsan o zaman diğerini dağıtmak zorundasın.
Daha, evet. Hemen şimdi Dilara'nın mikrofonunu uzattığı halkın sorularından alalım.
Merhabalar, Zerrin ben. Hocam size sorum, e, sefer olarak namaz kıldığımız zaman makbul olan dört rekat olarak kılmak mı yoksa iki rekat olarak namazı kılmak mıdır?
Hanefi mezhebinde seferilikte namazı kısaltmak vaciptir. Allah'ın bir ikramını geri çevirmeyin. Allah ikram etmiş, onu iki rekat kıl diye sana iki rekat ikram etmiş. Sen diyorsun ki yok ben dört yapacağım. Hanefi mezhebi buna isaet diyor. İsaatte bulunmuş olur. Yani isaat demek günah demektir.
Evet.
Yani çok sevdiğin bir insana diyorsun ki ya al, bu sana hediye, almıyorsun sen de.
Evet. Almıyorum.
Yani ne oldu? Ben kırıldım gibi. Seferilikte iki rekat alınıyor sizden. Kılmak zorunda değilsiniz. Yok ben kabul etmiyorum demek gibi olur.
Evet. Yani bir aslında saygısızlık gibi bir şey hocam, değil mi?
Tabii seferilikte namazı kısaltarak, farzı kısaltarak kılmak daha sevaptır, eftaldir.
Evet. Instagram'dan hocam bir izleyicimiz demiş ki kin tutmanın günahı nedir?
Kin haramdır. Kin tutmak haramdır. Kin ve gayzıyla beraber o insan mahvolur. Yani mutlaka o kin tuttuğu, haksız kin tutuyorsa, haksızsa bir de kin tutuyor bir de haksız. O kininde boğulacaktır yakında.
Haklıysa hocam.
Haklıysa da keskin sirke küpüne zarar. Müslümanlıkta eftal olan kin değil, e, affetmek ve ama unutmama hakkımız var. İkinci bir defa aynı delikten ısırılmamak için bir zararını gördüğümüz insana mesafeli yaklaşacağız, onu yazacağız. Unutmayacağız. Bu kin, kin şöyle biraz.
Tedbirli olacağız yani hocam o kişi.
Kinle bunun unutmamanın farkı şu. Kindar sürekli onun kötülüğünü istiyor. Sürekli onunla iç dünyasında kavga ediyor. Sürekli ona işte hayalinde öldürüyor, vuruyor, kırıyor, mahvediyor, eziyor. Bu hastalık haline gelir. Ama öyle yapmıyorsun. Onu yazdın bir yere ya.
Yazdın, bir daha beni aldatmasın diye bir mesafe koyuyorsun. Ama görüşüyorsun, konuşuyorsun, affediyorsun. Bu kin değil.
Evet, tedbirli oluyorsunuz o kişiye karşı.
Bu tedbir almaktır. Evet.
Evet. Yine bir izleyicimiz demiş ki hocam, eşimin görevinden dolayı resmi nikah yapmak zorunda kaldık. Fakat henüz dini nikahımız yok. Eşimle birlikte vakit geçirmemde bir sıkıntı var mı demiş hocam.
Eş olmuşlar zaten. Eşim diyor, daha ne vakit geçirme.
Yani imam işte dini nikah olmadığı için soruyor.
Dini nikah dua, dua yerine geçer artık. Resmi nikah olduysa her insan evlidir.
Evet. Yine bir izleyicimiz, herkes bana senin kalbin çok temiz diyor. Fakat ben kendimi günahkar olarak görüyorum. Kendimi suçluyorum. Bunun sebebi vesvese midir demiş hocam.
Herkes bize sen çok iyisin, çok temizsin dese de biz günahlarımızı unutmayacağız. Senin dediğin gibi değil. Allah'ın bildiğini bilseydin öyle belki diyemezdin dememiz lazım. Ama biz başkasına da temiz gözüyle bakmamız lazım.
Evet. Bir kişi
Yani biz başkasına sen temizsin diyebiliriz ama kendinizi وَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ ayet var. Nefislerinizi temize çıkarmayın.
hmm.
Ben çok temizim demeyin kendinize. Ben de günahkarım deyin. Ben de hatalıyım deyin. Ama şimdi herkes ben çok temizim diyor. <laughs> Ben çok temizim. Bilemem ki ben senin temiz olduğunu.
Evet. Bir kişi bize iftira atarsa yüzleşmek mi daha iyi yoksa Allah'a havale etmek mi daha iyi demiş hocam izleyicimiz.
Bu duruma göre değişir. Kişi o iftira diğer insanları da şaşırtıyorsa, hakkında kötü suizana, kötü kanaate sebep oluyorsa onlara açıklamak daha doğru. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akşamleyin, sanıyorum Hafsa validemiz itikafta mescitte akşam karanlığında Peygamberimizi ziyarete gitti. Oradan da iki kişi geçti. Resul Efendimiz onları çağırdı. Gelin buraya. Beni bir kadınla gördünüz ama bu benim hanımım. Peygamberin akşam alacakaranlıkta bir kadınla ne işi vardı diye de düşünmeyin. Ya Resulallah, teeddüp ederiz. Buna ne gerek vardı? Olsun, şeytan insanın damarında kan gezdiği gibi gezer. Bak bunu açıklamak durumundasın. Bu iftira atıyor ama ben öyle değilim demek daha doğrudur. E bunu dediniz, ondan sonra Allah'a havale edersiniz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.